Akşam bugün sizlerle birlikte
Ben buradayım, ben çekeyim. Video çekiyor.
Bursa Bursa'ya geldik. Yani Bursa gezisine başladık. İlk bölümü e, seveceksiniz diye düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi e, size ikinci bölümde ne olabileceğini söyleyeceğim.
Arkadaşlar ben o olsun <laughs> değil. Boyum görünüyor.
Evet, sandalyeye çıktı arkadaşlar. <laughs> Düşüyordu.
Düşüyordum, sussaydın ya.
Arkadaşlar şöyle sandalyeye çıktı. Arkadaşlar burada size bir şey söyleyeceğiz. İkinci bölümde e, bir tane gizemli korkunç bir video çekeceğiz ikinci bölümde.
Belki ama.
Belki çekeriz.
Belki de çekeriz.
Belki de ikinci bölümde denize gideriz. Yani bilmiyorum. Bu videoyu birazdan atacağım.
Farklı.
Tam dört saat boyunca zamanınız var. dört saatte eğer tam beş görüntülemeye geçerse ikinci bölümde korku videosu çekiyoruz.
Atamazsak. Evet ama e,
Bir tane arkadaşlar olayı anlatalım. Arkadaşlar bir tane apartmanda bir adam varmış ve e, akşamları ışıkları açıp kapatıyormuş. Böyle sarı, kırmızı, mavi böyle renkler geliyormuş. Ve orada e, şöyle
sen de size bir şey diyeceğim.
gelsin o an.
Turuncu olurken mesela o evde turuncu oldu tamam mı?
Renk geliyorken.
Odası turuncu oldu. Durduk yerde beyaz oldu.
Yani arkadaşlar renkler, evin renkleri hep değişip duruyormuş.
İşte.
Ee, arkadaşlar onu da akşam e, bakacağız. Eğer eğer bu videoyu atacağım birazdan.
Bakacağım. Ama çok karanlık ha göre. E...
Tam dört, hayır ben e, son, e, doğada gezmek son bölümü de karanlık yaptım. Ama hiçbir şey olmadı. Arkadaşlar doğada gezmek son bölümde.
Hayır çekme onu.
Çekmeyin çekmeyin çekmeyin.
Küçük. O e, küçük olduğu için çekmiyor.
Kardeşim orada Ela Ela. Son bölümde söylemiştir Yunus. Arkadaşlar son bölüm dediğim gibi korku videosu olacak. Birazdan bu videoyu atacağım. beş ee, görüntülemeye geçerse dört saatte atacağım.
Yep.
Yani e, ikinci bölümü korku videosu olarak çekeceğiz.
Hı hı, çekeceğim.
Üçüncü bölümde arkadaşlar denize gideceğiz. Info veriyoruz. Veriyoruz.
Belki ikinci bölümde geri çekeriz.
Belki de ikinci de dediğim gibi arkadaşlar beş dört saatte beş görüntülemeye geçerse beş görüntülemeye geçerse akşam çekiyoruz. İkinci bölüme.
İnşallah geçmeyiz.
İnşallah geçmez çünkü korkuyoruz.
Acı bu be. Acı bu be. Korkmuyoruz, çekemeyiz diyoruz.
Yani arkadaşlar
İşte bak, bu geldi yaramaz çocuk.
arkadaşlar dediğim gibi bu kısa bir video oldu ama diğerleri gerçekten de uzun olacak.
Çok uzun.
beş beş altı dakika. Hatta son bölüm on altı dakika olacak lan. Benim son bölümde doğada gezmekte tam on dört dakika oldu.
Hayır ya, o kadar abartmayacağız. Be, e, yedi dakika ya da sekiz dakika olsun. on.
on da olur. on, on, on.
Ha, zaten biz böyle normal video çekeceğiz. Böyle uzun bir video değil. Bak.
Yok yok bak son bölümde şey yapak. Adı nedir? Son bölüm... Deprem mi oluyor?
Hayır ya.
Yok yok. Şey masaya titredi.
Ben böyle böyle yaptım ya.
Masaya titredi.
Evet masal.
beş. beş görüntüme alırsa olur.
Ya. Arkadaşlar bir şey paylaşacağız genellikle. Biz e, havuza gittiğimizde en çok video çekeceğiz ve o kısa on beş dakika, yirmi dakika, otuz dakika falan video.
Arkadaşlar et yediğimizi...
Ama öyle şey olan böyle e,
Arkadaşlar yarışmalar da yapacağız.
hadi yarışma.
üç ve dört, beş gibi bir sürü yarışma yapacağız. Bu arada e, burada böyle kafamızı suya sokma, bilemeyenin
Kim daha çok fazla, kim daha
daha çok fazla nefes tutma yarışı gibi şeyler yapacağız.
İşte Eren.
Arkadaşlar dediğim gibi yine akşam
İşte bu da olacak aramızda.
Bedran da belki olacak.
Belki.
Bedran bizi çekecek arkadaşlar denize girdiğimizde.
Belki, belki. Belki.
Arkadaşlar buradaki arkadaşlar buradaki grubumuz ben, ben, teyzem ve e, Eren, bir de Bedran var.
Lan sen nasıl ben unutmadın?
O katılır mı bilmiyorum ama katılacağız.
Ama galiba katılacak galiba. Ya Bedran'ın evine gidelim.
Galiba katılacak, onu da söyleriz. Bugün ama sıcak şimdi. Arkadaşlar dediğim gibi Bursa'dayız ve Bursa çok fazla sıcak. Ee, kaç derece bura?
Ya kırklarda vardır.
kırk beş, elli bir oluyor bazen.
Abart elli birde de en çok kırk beş.
kırk beş oluyormuş en fazla.
En az var ya kaç?
Kaç?
otuz dokuz.
En fazla, en az otuz dokuz.
Bizim Ankara'da en fazla otuz dokuz değil.
En az otuz dokuz burada.
Acı bu be acı.
En fazla da kırk birmiş.
Arkadaşlar
Bu bölüm burada bitsin artık.
görüşürüz. Kanalda abone olmayı unutmayın. Emir Uçan, Merve Aslan videolarımızın adı. Yani şey kanallarımızın adı.
Kanallarımızın adı. Arkadaşlar dediğim gibi akşam korku videosu çekeceğiz. Eğer çekmemizi istiyorsanız beş görüntüleme istiyoruz. beş görüntüleme gelirse hem de dört saatte.
Hayır beş değil. on gelsin on ya.
beş beş. Hayır hayır beş beş.
on daha iyi ama.
Ben bir günde benim videolarım bir günde beş izleniyor. Bir, bir günde bile beş izlenmiyor.
Arkadaşlar bize abone olmuyorlar ki.
Bir izleniyor. Bize abone olmayı
Yazdım, çok yazdım.
lazım arkadaşlar.
<laughs> Ya ben
beş görüntüleme gel gelirse korku videosuna başlayacağız. Kanalımıza abone olmayı,
ve beş tane beğeni gelmeli. beş beğeni.
beş beğeni ve beş görüntüleme gelmeli. Ya da istediğiniz kadar görüntüleme de yapabilirsiniz. İstediğiniz kadar beğeni de atabilirsiniz.
İstediğiniz kadar yani. Ne kadar bakmak
Ne kadar yapmak istiyorsanız ama beşi geçerse dediğim gibi korku videosu gelecek.
Hepinize görüşürüz diyorum.
Hepinize çok çok öpüyorum.
Kanallarımıza abone olmayı, like atmayı ve
Merve Aslan P altı G yazın, hemen benim kanalım üst sırada çıkıyor.
benim de arkadaşlar biliyorsunuz ki Emir Abdullah Uçan. Mavi etik. Mavi görsel.
Benimki mor.
Mavi gör.
Mor. Evet.
Arkadaşlar bu bölüm burada bitti. Hayat şaşırtır hep zaten.